Merhabalar arkadaşlar, Oduncu Gamers kanalına hoş geldiniz. Ben Taylan ve bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Evet, önümüze çark çıktı, onu çevirelim. Ne kadar var? O kadar yok. Evet bakalım arkadaşlar, çarktan ne çıkacak? <gasps> Tut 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 tut. Geç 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 geç. Ay yavrum ben sen bu değil. Özel öyle. Eyvallah. Yok arkadaşlar, ee, arkadaşlar e, bir önceki yani birinci videoyu izlemediyseniz onu izleyip gelin arkadaşlar bu videoya. Ben şimdi arkadaşlar normal maç yapacağım. Özel odalarda oynamayacağım. Çünkü geçen bölümde e, özel odalarda oynamıştık arkadaşlar. Bakalım karşımıza kim çıkacak? Evet, biz arkadaşımız çıktı. Bana şans diyelim ve başlayalım. Thank you, thank you. Buyur buyur sen başla. Arkadaşlar herhalde ben unutmuş. Ya of. Abi yanlış oldu her şey. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum bir dur dur. Bir dakika bir dakika bekle bekle. Sıkıysa pazara gel. Bir dakika şimdi başlıyoruz ha. Abi herif hiç gol atmayı bilmiyor. Abi keşke topu da görünmez yapsa, sadece ben görebilsem. Ama atacağım atacağım bırak. Gel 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 küçük küçük gel gel. Hazır mısın bu gole? Ve attık arkadaşlar golümüzü. Burada arkadaşlar saat sabah sekizi. Ben video yüklemeye çalışıyorum. Hem video çekiyorum hem video yüklemeye çalışıyorum bilgisayarda. O yüzden biraz sıkıntı. Ops. Gel gel. Arkadaşlar sen git biraz şey yeniden oyna bu oyunu.
Atsan ne olacak ki? Alabilecek misin? Aramızda kaç fark var biliyor musun? sekiz. Ah, bir tane kaldı. yedi oldu. Bir de vay be diyor yani. Sanki kendisi kazandı. Bir ha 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 diyelim. Bir de şöyle yapalım. Kafa on. Domates kafa on. Diç. Diç. Arkadaşlar ne dediğini pek anlamıyor, anlayamadım da. Ay, vurma bak oğlum, ben sana bir vururum. Uf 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 uf. Abi gole bak gole. Bak bilerek yedim ha. Kaleci açacaktı da neyse dedim. Ne kurtaramadım ha. Vay bizim adi kaleci. Vay seni vay. Gel gel. Bak ben çok iyi oynarım. Of. Ya. Ha, kapaklı Thug Life. Evet, on bir on bir üç geliyorum abi. on bir dört oldu. Evet. <coughs> on bir dört oldu ve on, on üç dört oldu. on dört dört oldu. on beş dört oldu. Atayım mı daha gol? At bakalım, at. Bir tane ben de atacağım. Oğlum bana atsan ne olacak artık? Yeniliyorsun ha. on altı beş oldu. Hani burada çevirme imkanı yok ki senin. Her saniye bir tane gol atsan bile çeviremezsin yani. Ya. Evet, kazandık. Ve Şöyle arkadaşımız geldi. Furkan. Şöyle değişik bir şey alalım ya. Görünmezin yerine büyük kale alalım. Furkan İsmil. Evet. Oo, gol. Evet, bu golü de attık. Evet. Arkadaşlar bu kafa topunu da beğenmeyi unutmayın. Yani bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Hani bence gayet eğleniyoruz arkadaşlar. Ops. Girmedi ki, girmedi ki, girmedi ki. Ben de kaleci mi yapsaydım sana? Girmez. Ha, kapaklı tag life. Abi bırak şu golü atayım ben. Ops. Hadi vurdum ve gol. Hadi bakalım, vurdum ve gol. Ops, vurdum, vurdum, vurdum ve gol. Vurdum, gol yapıyorum. Kalecimizi açalım da biz pek oralara gitmeyelim. Kalecim tut lan. Vurdum, gol. sekiz bir yeniyoruz arkadaşlar. sekiz iki yaptım. O nasıl girmedi abi ya? Nasıl girmedi? Al oğlum, ben de sana inatım al. Evet, onu üç yeniyoruz. Evet, sekiz saniye, yedi saniye. Evet, bir gol attı arkadaşımız. Tabii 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 tabii. Ben de bir tane gol atayım mı atayım atmayayım mı? Ve biz kazandık. Evet bakalım. C R yedi Onur. Evet, ne alalım? Ters yön alalım bakalım ben. Maç başlıyor. Ne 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 ne. Ne ne. Aferin size. Şunlar açık kalsın da ben ona bir şey yaparım filan.
Oh, son anda yırttık. Şunu arkadaşlar hiç göremiyorum bazen ya. Kale bizim kale, kalenin orasını. Hayır, rakibin kalesini ben göremiyorum. Ben bir kaleciye bir gol, gol atmaya çalışsaydım kerecik. Lan bildiğim biz attık ha. Hop bizim taktiği yapalım. Gel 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 gel. Gel gel bili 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 bili. Hop sordum. <gasps> Aa, bip yani bip yani bip bip bip. Girmez. Abi ama ha. Aha. Ops girdi. Oley. Evet yedi beş yeniyorum. sekiz beş yapabilecek miyiz? sekiz beş olacak mı? Olacak mı? Olacak mı? Ve vurduk. Ve bir daha mı vuralım? Evet. Dur abi. Abi dur. Ya yapma yapma bunu bana. Lan nasıl girmiyor toplara? sekiz beş yaptık. sekiz altı yaptık da. Aha dokuz altı. Şimdi poh yenersin beni. Poh. Evet on altı yeniyoruz. on altı yeniyoruz. Ve ona yedi oldum. Gel gel. Evet kazandık arkadaşlar bu maçı da. Telefon ısındı. Ee, arkadaşlar yine bu sefer değişik bir yerden maç yapalım. Maça başladı. seksen bir bin liramız var. elli beş bin lira yok ya. Yine arkadaşlar yıldızlı maç yapalım. Sonra arkadaşlar bir de özel odalarda oynayalım. Ee, bir iki el. Öyle de videomuzun sonuna geliriz diye düşünüyorum. Bol şans dileyelim. İnşallah kazanırız. İnş inş inş. Kasmaya bak, kasmaya bak. Vur abi. İşte bu yedi yüz yirmi p'nin gücü. Ya.
Evet, arkadaşlar biraz ya of senin ben ama ha. Senin yapacağın yapacağın işi. Evet üç iki. Hadi kazanabiliriz arkadaşlar. Hala kazanabiliriz. Oo bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Sen kaşındın birader. Full defans çalışalım. Buradan gol atmaya çalışalım biraz. Ya abi nasıl ya? Çok kasıyor ama ya. Hadi oğlum hadi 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 Taylan hadi. Bari berabere bitsin de. Hadi Taylan arkadaşlar şu an oyuna odaklandım. Konuşamıyorum. Allah kahretsin ya. Lan ben senin çıkışa gel sen, çıkışa çıkışa. Hadi abi on dokuz saniye berabere bitsin de kimse para kazanmasın ha. Evet arkadaşlar şu an berabereyiz. Evet hadi. Yapma Taylan bunu bana, yapma hadi oğlum. Hadi hadi Taylan hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi abi abi yapma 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 yapma. Oley. O artistik gol atmaya çalışmıştı. Paramız dağıtıldı şu olması. Of of. Çok gerildim ya. Geri gidelim. Nerede oynayalım arkadaşlar? Özel odalarda oynayalım bir de. Yok. Şu klasiği oynayalım. Rastgele güç. Evet bakalım. Selim diye bir arkadaşımız geldi. Selim. Ve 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 bol şans. Ya gelsin şuradan ya. Defansa gel, defansa gel, defansa. Evet. Aferin bize. İşte bu dört sıfır.
<laughs> dört iki yeniyor, bir şey olmaz. Oğlum tutsana bana. Bir de şu arkadaşlar ya. Eğer İzmo ekibi beni dinliyorsanız şu e, adamlar falan var ya arkadaşlar. Onların süresini yazsınlar ki daha yani adama top gidiyor. Adamın özelliği bitiyor. Oh çok şükür. Allah kahretsin ya. Aa, ne lan, seni yeniyorum lan ben. Benim gülmem gerekiyor. Topaşını vurmayacağım arkadaşlar diyecektim ve yanlışlıkla vurdum. Abi hadi Taylan, hadi Taylan, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ve gol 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 gol. Adam bizi ters yön yaptı ama pek bir sıkıntı yok yani. Ben ters yön de iyi oynarım. Bir saniyede gol attık ve evet. Allah'ım tövbe estağfurullah. Yine arkadaşlar başka bir yerde maç yapalım, paramızı aldık biz. <clears throat> Arkadaşlar ben oyun içeriklerini falan göstermedim. Genellikle yani her YouTuber gösterdiği için ben pek göstermedim. Hani o yüzden arkadaşlar hani diğer YouTuber'lardan izleyebilirsiniz. Gelin arkadaşlar bir maç, bir iki maç daha yapalım. Şampiyonlar. Ben şampiyonlarda oynasam arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz yenilirim. Gelin bakalım, devam. <laughs> Oo, kapaklı Tag Life. Ben buna Tag Life derim. Ben buna Tag Life derim arkadaşlar. Derim, derim, derim. Ama adam bana Tag Life yaptı.
Abi hemen gel vurma oğlum. Hemen gel vurma vurma bak ha. Durumun ne biliyorsun değil mi? Değil mi? Fatma. Fatma gel oğlum ya buraya. Evet, tüm halka buradan selamlar. Sana defans açayım al. Defansım var artık. Kalecim daha doğrusu. Ben de defansım. Çok şanslısın. Öyle yeniliriz bebeğim. Gol. İşte bu. Abi de öyle ağzını açıp yapma bana. Almayayım aklını. Adalette adalet dedim. Dedem. Dedem. Of. sekiz beş yeniyor muyum? Nerede o beş tane gol? Haklısın oğlum sen. Yeter. Abi ona topu geçirmemem lazım ve geçirmedik ve golümüzü attık. Ama büyük kale yapıyorlar ya, orada mutlaka gol atmaları lazım yani arkadaşlar bence. Evet. Benim için kolaydı. Evet arkadaşlar. Can Tosun otuz sekiz. Klon kaleci. Ters yön yerine şunu alacağım. Yani bir de bununla oynayalım arkadaşlar. Evet, yirmi dakika olmuş. Dur lan. İlk golü ben, ben atayım. Sana yapacağımı biliyordum da kötü zamanıma denk geldim. Ha, ona da gol atarsın böyle. Bebe. Abi ben onu açmayacaktım ha, ama bir şey yaradı hiç olmazsa. Oğlum bak. Adamın asabını bozma ama gol mü geliyor? Gol mü? Abi abi gol geliyor. Aha, iki bir yeniyor, yeniliyoruz. Gol hadi hadi Taylan hadi. Vur topa hadi. Abi herif de yok, şimdi bir şey demeyeyim. Takipçimiz takipçimiz çıkar.
Ya hadi ya, şu golü attır bana. Bu, bu maç iki bir biterse ben ne diyeceğim ya? üç bir tamam. Ne çok şanslıyım. Öyleymiş. İnanılmaz şans, şanslıyım ben bence şu an. Abi şu an sanki Survivor'da e, ödül almaya çalışırken. Aman aman. Ya hay Allah belanı vermeye. Hay ben senin ama he. Yenilik ya. Sen öyle. Alacağım oğlum senin aklını alacağım. Arkadaşlar ne oynayalım? Ee, gelin bence arkadaşlar bir el daha şey atalım. Özel odalar. Öyle, öyle de videomuzu sonlandıralım bu sefer. yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. Bence gayet iyi süre. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah ya. Tövbe. Aha gol. Sen bana öyle yaptın ya. Bana ters yön yaptın değil mi? Sağ ol. Merak etme, ben ters yönde kötü oynamam sizin gibi. Ya. Hı. Gol. Ne oldu? Top orada mı? Herif de ters yön. Arkadaşlar yani bence ters yön artık herkes iyi oynamaya başladı. Bir de yani bence yeni özellikler gelmesi gerekiyor ya. Neyse bir şey olmaz. Hastalık. Of. Ben bir kere yenildikten sonra hep şansım kötü gidiyor. Oo beş beş, hadi berabere bitecek bu maç.
Hadi ama Taylan ama ya. Hadi Taylan hadi, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, yapma. Hadi. <laughs> Kendi kalesine gol atan. Evet, yendik arkadaşlar. Alalım paramızı, para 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 para. Evet. Yükseldik de. <clears throat> Ee, arkadaşlar bir dakika, şöyle ana yere gelin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolara denk. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar Instagram hesaplarımı da buradan söyleyeyim. Instagram Taylan Kırca, Facebook ta ne Taylan Kırca. Ee, videoları beğenin, kanalımıza abone olun ve hoşça kalın.